12. soru. Verilen çözümlemede boş bırakılan yerlerden birine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Öncelikle eşitliğin sol tarafındaki 245 tam binde 103 sayısını kendimiz bir çözümleyelim. 2 çarpı 10 üzeri 2 artı 4 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı 1 çarpı onda birler basamağındayız 10 üzeri eksi 1 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu yazdığımıza göre yukarıdaki ifadede boş bırakılan yerleri dolduralım. 4 çarpı 10 üzeri 1 olacak. Dolayısıyla A şıkkı gitti. Sonra 5 çarpı 10 üzeri 0. Şıklarda 5 yok. Devam ettik. Burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 olacak. Onun için C şıkkı da gitti. Diğer yandan şurası 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacak. Dolayısıyla B şıkkı da elendi. Ancak bu çözümlemede 10 üzeri eksi 4'lü bir ifade olmayacağından cevabımız D şıkkıdır.